Herkese selam millet. Bu benim ilk YouTube videom. Bu ilk videomda sıfırdan bir başlangıç yapalım dedim. Bu arada benim yüksek seviye çarlarım var. 95, 99 veyahut da 70. Yani hani amacım bugün burada kısa bir vakitte Royale Online'ı temelden şeye doğru tek seferde anlatmak. Daha önce çekenler olmuştur illaki ama ben de çekmek istedim. Hani belki başkalarının atladığı kısımlar olur, benim atladığım kısımlar olmamış olur. Şimdi öncelikle birinci köy farm çarı yaptıydım ben. Envanterim şu şekilde. Artı 7'lerle dolu. Bununla ben birinci köy farmı yapıyorum. Ki herkesin birinci köy farmı kesinlikle vardır. Bu benim Teos'taki birinci köy farmı hesabım. Bu arada ben Teos'ta da oynuyorum, Ephesus'ta da oynuyorum. Pergamon'da oynamıyorum, haberiniz olsun. Şimdi şöyle başlayalım öncelikle. Yukarıdaki Miğfer'den başlıyorum. Miğfer'e bastığınız zaman karakterinizin özelliklerini görüyorsunuz. Temel bonusları, sınıf bonusları, silah bonusları. Bu arada benim ekranım burada olduğu için bu tarafa bakıyorum. Diğer bonuslar ve özel bonuslar. Savaşçıysanız, eğer ki bedenselseniz öncelikle canlılığa verin. Daha sonra güçe verin. Ama eğer ki ben param var, çarımı iyi dizdim diyorsanız basın güce gitsin, gerisinin önemi yok. Becerileri de bu kısımdan veriyorsunuz. Size kalmış. Bu birinci köy farm çarı olduğu için direkt hava kılıcını ne kadar verirsen ver. Geri şeylere vermene gerek yok. Bu arada otofarmı otomatik av zannedenler var. Bu otomatik av değil arkadaşlar. Bu oyuncu asistanı. Royale Online ekibi bunun oyuncu asistanı olduğunu söylüyor. Bu otomatik av değil diyor. O yüzden hani buna koyup abi buna koyuyorum duvara takılıyor. Otomatiğe bırakıyorum şuraya gidiyor. Oyun zaten size diyor ki AFK farm yapmayın. O yüzden bu tam verimli çalışmıyor. Hani otomatik av olmadığı için sadece oyun başındasınızdır. Bir şeyler atıştırıyorsunuzdur. O sıra işinizi görür. Onun dışında şimdi başlayalım. Görevleri şu sekmeden görebiliyorsunuz. Şöyle solda bulunan. Sonra ben skill'i buraya koydum. Buraya da skill koydum, hemen göstereyim. Şu kenarda sağ alt köşede bulunan anahtara tıkladığınız zaman size artı artı diye böyle mesela bastık burada. Herhangi bir yere mesela bu skill'i ekliyorum. Gördüğünüz gibi bir daha kilide bastığım zaman artık skill orada kalmış oluyor. Pot meselesine gelelim. Mavi ve kırmızı potun olduğu kısımda iksirleri önce otomatikleştiriyoruz. Daha sonra kırmızı ve maviyi etkinleştiriyoruz. Bunları böyle ayar çekiyorsunuz ki sizin çektiğiniz ayara göre çalışsın. Bir şey geldi şöyle. Şimdi bunları kapatabiliyorsunuz bu şekilde. Daha sonra bu var. Ekipman ve kostümlerinizi daha envantersiz görmenizi sağlıyor, öyle söyleyeyim. Görev kısmı sandık zaten envanter, öyle söyleyeyim. Şöyle 6 tane envanteriniz bulunuyor. İstediğiniz kadar doldurun. <laughs> Benimki gördüğünüz gibi çöplük gibi olmuş. Level atlamayalım hemen. Arkadaş emojilerin olduğu kısma tıklıyoruz. Burada bütün arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Daha sonra 3 çizgiye tıklıyoruz. Öncelikle Lonca'ya tıklayalım. Lonca'da mesela ben şimdi yatırım yapıyorum. XP'ye ve bağışımı yapayım. Level atlamasın çar. 13 levelden sonra birinci köy farmı hiç güzel olmuyor. Eğer ki birinci köy farmı yapacaksanız lütfen 13 leveli geçmeyin. Şimdi sistem seçeneklerine gelelim. Ben düşükte kullanıyorum. Bunun sebebi bir sürü hesap açıyorum. Yani bilgisayarımın RAM'i yetmiyor. Bu oyun için bilgisayardan oynayacaksanız eğer yüksek RAM'e ihtiyacınız var. Ama GPU falan filan onları aşırı yüksek olmak zorunda değil. Aha oyunum dondu. Yok, düzeldi. Düşük. Orta. Ve hadi. Arkadaşlar oyun dondu. Ha, çok yüksek. Tamam. Oyun ultra'ya getirdim. Wow. Şimdi yarımı da tam yapıyorum. Ben size full ayarda oyun nasıl gözüküyor onu açmak için şu an bütün ayarları kastırıyorum. Bunu açmayın. Bunu açınca oyunun rengi bir garipleşiyor gördüğünüz gibi. Bu ne biçim renk? Alışık olmadığım bir renk. O yüzden ben bunu kapatıyorum. Eski halimize dönelim. Şimdi hemen ayarları gösteriyorum. Sesleri buradan ayarlıyorsunuz. Kamera açısı falan filan. Oyun mesafe bununla görüş mesafenizi. Bence bilgisayarınız kötüyse görüş mesafesini çok açmayın. Onun dışında arayüzde bunlar pek gerek yok. Bu arada bunların çoğunu açık bırakmanızı öneririm. Şimdi bende ne kaldı geriye göstermediğim? Nesnel Market'i ikinci videoda göstereceğim. Bütün Nesnel Market'teki figürlerin neye yaradığını ikinci videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Böylelikle herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Buradan bu favori şeyler. Buradan sol kısmı şimdi hemen anlatıyorum. Buradan demeyeyim, siz şimdi <laughs> göremiyorsunuz ne kısmından bahsettiğimi. Sol kısımda ticaret olur, arkadaşlar, lonca. Bunları tek tek tıkladığınız zaman kapanıyor. Bu arada öğretici ayarları diye bir şey var. Benim mouse imlecini görebiliyorsanız şöyle açıp kapatayım. Şimdi daha detaylı görmüş olursunuz. Bunu eğer kapatırsanız at görevlerini yaparken size gideceğiniz mesafeyi göstermez. O yüzden bunları sakın kapatmayın. At görevlerini daha rahat yaparsınız. Onun dışında bu kısımdan hesabınızı serbestte veyahut da düşmana ayarlayabiliyorsunuz. Bu yanındaki kısımda okey kartı yapmanızı sağlıyor. Okey kart oyununu oynamanızı sağlıyor, öyle söyleyeyim. Onun dışında ben şöyle göstermediğim ne var? Karakterinizin olduğu avatarına tıkladığınız zaman da özelliklerinizin ne olduğunu falan görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bende nesne düşürme şansı var. Çünkü ben sadece bunda metin kesiyorum. Bineğimin süresi bitmiş sanırım. O yüzden bineği gösteremeyeceğim. Evet, bineğin süresi bitmiş. Bitmeseydi onu da gösterdim. Hesap bu şekilde. Şöyle isterseniz göstereyim. Ha, böyle Ya çat pat bir hesap dizdim, oynuyorum diyebilirim. Bakıyorum başka size hani anlatmadım kalmasın ilk bölümde kasılmayacağım. Dediğim gibi ilk bölümde Royale Online'ı açtınız. Neye yarıyor onu gösteriyorum ben size. Şimdi önce NPC'leri göstereceğim. 5 level'a geldiğiniz zaman burada bedensel veya zihinsel diye seçmenizi istiyor. Seçiyorsunuz. Bu depocu. Bunları ben isimlerini kapattığım için göremiyorsunuz. Şimdi hemen sistemden açıyorum. Kamera arayüzdeymiş. Canavar isimleri ve NPC ismini göster. Şimdi görünecektir. Aynen gördüğünüz gibi bakın bu depocu. Buraya depoya eşyalarınızı koyunuz. Normal Metin 2'deki gibi depocu sizden para istemiyor. Ücretsiz bir şekilde eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Pazar kurmak isterseniz ticaret yöneticisinden ortak çarşıya gitmeniz gerekiyor. Eğer ortak çarşıya gitmezseniz eğer pazar kuramazsınız. Onun dışında yaşlı kadından skill'lerinizi sıfırlayabilirsiniz. Genelde bunu 18 şeyde yapıyorlar. Evlenmek isterseniz de buna gelmeniz gerekiyor. Becerileri sıfırla, dediğim gibi skill'leri sıfırlıyorsunuz. Ben sarı bayrak olduğum için sarı bayrak şehirde size gösteriyorum iyi kötü. Burada bir demircimiz var. Demirciye biliyorsunuzdur. Eşyayı getiriyorsunuz, artı basıyorsunuz. Diğeri de satıcı zaten. Bu arada satıcıda geri dönüşüm kağıdı var. Normal Metin 2'de var mı bilmiyorum. Ben bayağıdır oynamadım onu. Onun sayesinde önce buraya mesela teleport koyuyorsunuz. Zindana gittiğiniz zaman zindandan şehre dönmek istiyorsunuz ve paranız yok. Yani ışınlanma yüzüğü almadınız para yatırıp. Onun sayesinde bir kere tıklamanız yetiyor ve sizi direkt köye getiriyor. Başka ya market, yani pazar ve nesnel marketi diğer videoda açıklayacağımı söylediğim için şu an o kısma girmek istemiyorum. Çok karışık biraz oralar. Onun dışında başka ne diyebilirim bilmiyorum. Şu an videoyu da uzatmak istemiyorum açıkçası. Direkt tekte öğrenin. Hani detaylı bir şekilde öğrettiğime inanıyorum. Yani gidip kasılacaksınız. Hatta size ben şimdi hemen otavı da göstereyim. Otoav nasıl çalışıyor. Şuradan hemen rüzgarın ayakkabısını giyeyim. Daha hızlı bir şekilde ilerleyelim. Şuradan mesela konuşma yerinden özel mesaj, birine mesaj yazacaksanız karakterin adını yazıyorsunuz. Bilgi, burada mesela daha yeni ben skill tecrübe puanımı Lonca'ya gönderdiydim. Onu gösteriyor. Her bir dakikada bir bağırıyorsunuz ama 30 level olmanız gerekiyor. Bu arada pazar kurmanız için de 25 seviye olmanız gerekiyor diye hatırlıyorum. Yine ben bunu ikinci videoda bahsedeceğim. İkinci videoda detaylı bir şekilde onu söylemiş veya göstermiş olurum. Bakın şimdi otomatik ava koyuyorum. Bu oyunda skill'leri otomatik basıyor. O yüzden hiçbir şey yapamazsınız. Hani ben skill'leri kullanmak istemiyorum. Sadece vursun diye bir şey yok.
O yüzden sizin eğer skillinize verdiyseniz, bir puan dahi verdiyseniz o skill'i kullanıyor. Onun dışında bakıyorum tekrardan. Bu şekilde kesiyor gördüğünüz gibi. Belki metin denk gelir diye şöyle bir bakıyorum ama metin denk gelmeyeceğine <laughs> inanıyorum. Teos'ta genelde metini kesiyorlar. Ben bayağı bir metin farmı yaptıydım. Yani oyuna para yatırmayacağım. Ben bir haftada metin hesabı dizebilirsiniz eğer oyuna para yatırmadan. Ondan sonra mesela hava BK düşürdünüz. Hava BK'nın ortalama değeri şu an 2 M. 2M'de ortalama 30 lirayla 25 lira arası bir para yapıyor. Bu da 100 DC alabileceğiniz anlamına geliyor. 2 tane hava BK düşürdüğünüz zaman sonra mesela parayla DC alırsınız. Hesabınızı yükseltirsiniz. Tek kötü yanı şu olmuş oluyor. Para yatıran adam bir günde gelecekse siz onun seviyesinde 3 günde geliyorsunuz. Onun dışında herhangi bir problem olmuyor. Düşük seviyelerde tabii. Büyük seviyelerde 90 veya şöyle söyleyeyim 75 üzeri seviyelerde ise para yatırmanız hiç gerek kalmayabiliyor eğer çok uzun süre oynuyorsanız. Onun dışında göstereceğim bir şey kalmadığına ümit ediyorum. Şöyle son kez bakıyorum. Ve videomuzun sonuna gelelim. Zaten 10 dakika olmuş. Umarım öğrenmişsinizdir. Abi ben şunu öğrenmek istiyorum, bunu öğrenmek istiyorum diye lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.